Arkadaşlar merhaba. Bu videoda cesaret testi vardı şurada biliyorsunuz. Cesaret testi kalktı. Buradaki ejderha pulları ne olacak? Aylık görevler nasıl ilerleyecek? Bunlarla alakalı bir video çekeceğim. Bunları anlatacağım. Hepinize iyi seyirler. Bu oyuna getirilen yeni güncellemeyle cesaret testini kaldırdılar. Şurada gördüğünüz gibi artık burası boş. Şimdi cesaret testindeki pullarla alakalı mağazaya, burada ejderha pulu mağazası geldi. Gördüğünüz gibi saat yazıyor burada. Artık cesaret testindeki mağazadan alışveriş yapmak yerine buradan bu şekilde alışveriş yapabileceksiniz bunlarla. Yani bunları buradan alabileceksiniz. Peki ejderha pulunu nasıl kazanıyorsunuz? Ejderha pulunu da artık buradan gördüğünüz gibi otomatik savaşla ejderha pulu kazanmaya başlıyorsunuz artık. Cesaret testi kalktığı için. Şimdi cesaret testinden bu kısmı bir şey yok. Zaten cesaret testinden birkaç kez geçmiş olanlar artık bir yerden sonra sadece hani ez yapıyordu. Yani eziyordu. Birazcık vakit kaybı gibi bir şeydi. Artık otomatik savaşta aldığını gidip sadece buradaki mağazadan kontrol ederek bunu yapabileceksiniz. Ama önemli sorun şurada. Normalde burada eskiden aylık etkinlikte cesaret testi etkinliği diye bir kısım vardı. Şu anda da var. Şimdi bu kısımda işte sizin gündüz modunu şu kadar bitir, gece modunu bir kere bitir gibi gibi görevler veriyordu ve siz bu görevleri yaptıkça buradaki ödüllerden size veriyordu. Şimdi bu değişiyor. Artık burada cesaret testi yerine Süper Dilek jetonu kullanarak bu görevi yapacaksınız. Yani artık Süper Dilek jetonu aylık bir etkinlik olarak cesaret testi yerine eklenmiş oldu. Peki bu ne zaman gelecek? Sizin diyelim ki 500 saatiniz varsa, 600 saatiniz varsa aylık görevlerin sıfırlanmasına o bittikten sonra gelecek. Eğer ki yarın sıfırlanıyorsa yarın 100 saatiniz varsa, mesela benim burada 123 saatim var. 123 saat sonra cesaret testi etkinliği gidecek. Bunun yerine Süper Dilek gelecek ki bunu ben de yaptım. Gittim Süper Dilek'i böyle hani geldikçe harcıyordum, harcadım. <laughs> Şu an 0 Süper Dilek jetonum var. Ama artık Süper Dilek jetonunu boşa harcamak yerine aylık olarak buradan bu görevi yapmak için kullanmanız gerekiyor. Buradaki verdiği ödüller de değişecek. Yani çoğu aynı kalır yüksek ihtimalle. Ama şeyden, şunun adı neydi? Şundan. Ruh sembolünden, yani bu kahramanı sıfırlamak için gereken ruh sembolünden verecek bu aylık etkinliğin görevinde Süper Dilek jetonunun. Galiba aylık olarak 50 tane Süper Dilek jetonu kullanırsan bütün bölümleri tamamlayabileceksiniz. Bu şekilde değişti. O yüzden artık Süper Dilek jetonlarını aylık olarak bekletip burada harcamanız gerekiyor. Başka şekilde harcarsanız bu görevi bitiremezsiniz. Bunu anlatmak istedim. Yeni güncellemeyle geldi bu. Bundan sonra bu şekilde ilerleyecek. Bir sorunuz olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize kolay gelsin.